Merhaba arkadaşlar, bugün basketbol battle oynuyoruz. Bakalım şimdiki rakibimiz bize neler yapabilecek. Bakalım kazanabilecek miyiz, kazanamayacak mıyız? Biz 59 kere kazanmışız, 5 kere kaybetmişiz. Rakip takım ise 66 kere kazanmış, 13 kere kaybetmiş. Bizim şutumuz, yani topu atmamız potaya rakipten daha iyi. Çekişmemiz fazla iyi değil ama rakibin de şut şeyi fena değil. Hızımız normal ama karşı tarafın hızı ve defansı çok iyi. Şu anlık böyle. Biz hemen oyuna girelim. Bakalım neler yapacağız. Hazırız. Emoğlu başarılar. Ben hemen şu topu alayım izninle. Şunu bir atayım. Emoğlu sen çok iyisin. Saçın çok iyi. O topu atma. O topu atma. Atma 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 atma. Atma. Güzel atma. Ben şuna üçlük bir atış atabilirsem. Güzel. Emoğlu top bende. Üzgünüm. Emoğlu bak, yaptığın hareket yanlış. O top benimdi. Ne yaptı şimdi bunu ya? Hemen şöyle şampiyonluk arkadaşlar bu arada bu. Emoğlu yalnız bize top vermiyor. Dayıoğlu ver o top bana. Bak gene top bende. Ya bak, top beni seviyorsa top benden ayırıyorsun. Çok günah bir şey. Şöyle güzel. Topu bana ver. Ben şöyle zıplayayım. Bir basket atışım kaldı. Evet, şu an biz 11-2 öndeyiz. 20'de maç bitecek ya da 19'da. Topu ben alayım. İkiz kardeşim. Çok iyisin. Saçın çok iyi senin. Böyle güzel. Oo, çok güzel, çok güzel. Hemen atma onu. Sorun yok, sorun yok arkadaşlar. Şimdi biz hemen şuradan bir top atalım. Güzel. Biz havaya zıpladık resmen. Uçmanın yolunu bulduk biz. Güzel. Tebrik ederim Emoğlu. Maçı biz kazandık. Ve şu an birinci madalyamız da burada. Bizi tebrik ediyorlar. Teşekkür ederiz. Her zaman. 25 saat artı bonus aldık. İstedik hemen bonusumuzu. Seviye 13'e atladık. Hemen devam et diyorum. Şimdi buradan gördüğünüz şekilde top hangi 100 liraya giderse 100 lira 100 TL kazanacağız. 900'e giderse 900 TL para kazanacağız. 500'e giderse 500 para kazanacağız. 200'e 200 TL'ye gider 200 TL kazanacağız. Çantaya giderse çanta çıkaracağız. 10 altına giderse 10 altın, 25 altına giderse de 25 altın kazanacağız. Benim şu an niyetim ya 25 altın ya da bir çanta. Ama bence çanta olsa daha iyi olacak. Çünkü çanta altın çıkabilir. 25 altında biraz zor, riskli. Sadece evet, çanta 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 çanta. Olamaz. 100 TL kazandık. Sorun yok. Devam et diyorum. Ve level 13'e geçtik.
Bakalım oynayabilecek miyiz? Şu anlık. Kupaya tekrardan basıyorum. Oyna diyorum. Rakip 11 kere kazanmış, 69 kere kaybetmiş. Biz ise 60 kere kazanmışız, 5 kere kaybetmişiz. Şutumuz rakibe göre iyi. Rakibin şutu da iyi. Çekişmemiz bizimki az, rakipki de fena değil. Hızımız az. Rakibin hızı iyi. Defanslar da bizimki de fena değil ama rakip daha iyi. Evet, biz şu an maça başlayalım. Selamun aleyküm. Biz hemen güzel bir top atalım. Bak yapma bunu. Bunu yapma. Yapma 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 yapma. Güzel yapma. Bana ver topu. Ben de atamadım yalnız. Şimdi attım. Sen zıpla orada. Sen zıpla, boyun uzasın. Ama oğlum ben şuradan güzel bir top atayım. Bak yaptığın hareket yanlış bak. O topu bana ver. O ne girseydi rakip kazanıyordu resmen ya. Bir sayı öne geçiyordu ve biz şu an rakipten öndeyiz. Güzel. Top bende. Evet. Evet. Hemen ikinci devreye geçelim. Amcacığım sen niye geldin? Yaşından başından top mu oynayacağım benimle? Amcacığım yapma amcacığım. Amca dedik. Bağrımıza bastık, amca bize şut attı resmen. Amcacığım sen bir dur, ben seni yormamaya gayret göstereceğim. Amcacığım yaptığın hareketler, ne yapıyorsun amcacığım? Zıplama, belini ağrıyacak. Çeyrek final. Oo amcacığım sen ne yapıyorsun böyle ya? Oo top bizim. Amcacığım ben onu attırmayacağım sana, üzgünüm. Amcacığım iki at yaparsam zaten kazanacağım. Sen bence vazgeç. Amcama bak be. Amcacığım ben şuna üçlük bir atış atabilirsem. Evet, biz kazandık. Tebrik ederim amcacığım. Şöyle zaten özetle geçiyoruz. Rakip atamadı ve top bizden attık. Üçlük bir atış yaptık. Bakalım ne kadar kazandık. 844 TL kazandık. Çift ödül. İste diyorum. 25 de artı bonus kazandık. Fena değil şu anlık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir kalp bile atsanız benim için yeterli. Ama abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerden bunları istiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.